İşte yine geldi karşınızda fakir. Gündemi size gülerek anlatır. Bir kere izle, bırakamazsın. Bakış açılarına inanamazsın. Tek isteği bir beğeni bir yorum. Paylaşırsan der mutlu olurum. Fazla gevezeliğe gerek yok diyorum. Sizleri fakirle baş başa bırakıyorum.
Hastaneye gidiyorsunuz. Muayene oluyorsunuz. Allah'a şükür muayene oluyoruz. Ama tedavi olamıyoruz. A K P'den önce kitapları parayla alırdık okulda. Kitapları parayla alırdık. A K P bunu değiştirdi. Kitapları parasız yaptı. Ama okulları paralı yaptı. Yani A K P'den önce okullar bedava, kitaplar paraylaydı. Şimdi okullar parayla, kitaplar bedava oldu. Bu devlete askerlik yapıyoruz. Bu devlete vergi veriyoruz. Bu devlet de bunun karşılığında bizim güvenliğimizi sağlayacaktı. Artık çoğumuz güvenlikli sitelerde oturuyoruz. Kendi güvenliğimizi kendimiz sağlıyoruz.
Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, merhaba dostlar. Evet, ünlülere yasaklı madde operasyonu. Danla Bilic serbest bırakılmış. Aleyna Tilki serbest bırakılmış. Bu iki kişinin serbest kaldığına dair haberler var. Dün sosyal medyada Danla Bilic şafak baskınıyla alındık da deriz diyor. Şimdi dönüp şu soruyu sormamız lazım. Bu yasaklı maddeyi kullanmak yasak mı? Yasak. Suç mu? Suç. Değil mi? Evet. Bunun bir cezası var mı? Var. Peki bu arkadaşların işte tahlilleri temiz çıktıysa, bunlar bu maddeyi kullanmadıysa veya kullanmıyorsa sormak lazım. Niye bunları gözaltına aldınız? Telefonda şey, e, envanter menvanter şu bu. Şimdi bak, adamın telefonunda, adamın telefonunda bunların bu malzemeyi, suç olan bu malzemeyi aldığı, tamam mı? Yazılı bir şekilde vardır. Veya onu ima eden bir şey vardır. Bir. İkincisi, adam bunlara da sattım demiştir. Üçüncüsü, madem böyle niye bunların tahlilleri temiz çıktı ya da bunlar niye serbest kaldı? Ya da serbest kalacaktı. Biz gösteriş olsun diye mi böyle bir şey yaptık? Yani baba bizim derdimiz ne? Bizim gerçekten bizim sıkıntımız ne? Ben onu anlamadım yani. Bu operasyon niye yapılıyor? Sabahın köründe bunları topluyoruz, alıyoruz. E, akşamında serbest bırakıyoruz. Bu bunların itibarı yerle bir oldu. Yani bunların itibarı yerle bir oldu. Bunların marka değeri düştü. O kadar insan bunları konuştu, mimlendi.
Yani toplu bir şekilde bunlar gözaltına alındı. yedi yirmi dört herkese duyurulduysa devlet olarak, devletin kolluk kuvveti olarak da temiz olanlar toplu bir şekilde nasıl duyurduysanız açıklanmalı. Şu, şu, şu şahıslar temizdir ve temiz oldukları için serbest kalmışlardır denilmeli. Haber kanallarında orada burada nasıl gözaltı işlemi olduğunda anında yayın yapılıyorsa serbest kaldıklarında da bu yayın yapılmalı. Bakın bunlar temizmiş, bunlar temizmiş denmeli. Yanlış mı düşünüyorum? Yani bu maddeyi kullanmak suç. Baba bunlara bu operasyon yapıldı. Gelinen noktada akşamında da Danla Bilic'le şey, Aleyna Tilki serbest kaldı. İlginç geldi bana. Yani çok değişik bir durum. Tabii şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada Levent Gültekin gazeteci gece saat bir sıralarında avukatı tweet atmış. Kendisi de bir paylaşım yapmış. Gözaltına alınmış. Bebek'te bir kafede oturuyormuş. Oradan gözaltı işlemi gerçekleşmiş. Bebek'te bir kafede otururken gözaltı işlemi gerçekleşiyor. Çok ilginç. Yani savcı şey verir, tebligat verir. Bir şey çağırın der. Evinize kağıt gelir. Veya polis sizi arar. Der ki kardeşim işte gözaltı işleminiz var. Ya da böyle olmuyor muydu? Nasıl oluyordu olay? Allah, onu da anlamadım. Bu nasıl oluyor bu? Adam kafede otururken adam paketlemişler. Nasıl oluyor bu? <laughs> Yani gerçekten tuhaf değil mi? Sanki şey gibi, yani polis arayacakmış bunu sabah. Abi işte gözaltı işleminiz var, ifadeye çağrılıyorsunuz falan filan. Kafede görünce hazır burada alalım mı demişler. İlginç geldi ya. Yorumlarda buluşalım. Bu konuya hakim olanlar yorumlarda yazarsanız sevinirim. Şimdi bir, bir iki gün önceki videosu mu, sabahki videosu mu Levent Gültekin'in şeydi, Murat Kurum'u övüyordu. İşte deprem bölgesinde konut yapmış. Tamam biz bu iktidarın kötü şeyine kötü diyeceğiz ama iyi şeyine de iyi diyeceğiz. Murat Kurum'un deprem bölgesinde beş yüz bin konut yapması. Peki bu konutların kaç tanesi depremzedelere bedava verildi? Bu konuya hakim misiniz? Veya şöyle soralım soruyu. Bu konutlar depremzedelere verildi ya, depremzedeler neye imza attığını biliyor mu? Bu, bunlar mesela bu soruları soralım mesela. Yarın öbürsü gün bu depremzedeler o ilk depremin olduktan sonra işte Enkaz altından günlerce çıkarılamadılar. Üç gün sonra yardım gitti, bir şeyler oldu. Sonra seçim geldi. Seçim döneminde bir sene içerisinde evlerinizi vereceğiz dediler. Bu vaatte bulundular. Depremzedeler de gitti, oylarını verdiler. Enkaz altındaki çoluğunu, çocuğunu, eşini, dostunu, akrabasını unuttular. Değil mi? Gelinen noktada da aradan kaç yıl geçti? beş yüz bin konutla seviniyoruz. Daha hala daha çadırda yaşayanlar var. Prefabriklerde yaşayanlar var. Ha, sormamız lazım Levent Gültekin. Övelim tabii ki, iyi yaptığı şeylere iyi diyelim. Ben bir şey demiyorum. Tabii ki demeliyiz. Ama bir taraftan da bunları da düşünmemiz gerekiyor. Peki yapılan bu konutlar gerçekten ne kadar sağlam? Ne kadar sağlam? Mesela bunu biliyor muyuz? Bunu biliyor muyuz mesela? Şunun garantisi var mı? Baba bu saatten sonra bu topraklarda altı şiddetinde beş şiddetinde deprem olsa bile bu evler yıkılmaz. Bunun garantisi var mı? Yok. İnşallah yıkılmaz. İnşallah işte o sistem getirilmiştir. Bu ne derler ona? Radyatör müdür? Bilmem ne sistemi var. Kolonların ortasına koyuyorsun. Depremde şey gibi, salıncak gibi sallanıyor. İnşallah öyle bir sistem yapmışlardır. Her binanın altına bir daha canımız gitmez. Tabii sabah saatlerinde bu tarz övgüler, işte Sözcü gazetesi Yılmaz Özdil'in, işte A K P'liler bizi dinlemiyormuş. A K P'liler dinlemediği için de bir nevi ılımlı bir hale gelecek. AK Partilerin dinleyebileceği bir hale gelecek. Bazen işte kantarın topuzunu kaçırıyorlarmış hep birlikte. AK Partililer dinlemiyormuş. AK Partililer zaten dinlemiyor ki. AK Partili'nin umurunda bile değilsin. Ne Levent Gültekin'i, ne Yılmaz Özdil'i, ne Hasan'ı, ne Hüseyin'i, ne Mehmet'i, ne de ben. Ben reisi Allah diyorum. Yeryüzünde AK Partilerin, gökyüzünde uzaylıların tanrısı diyorum. Liderlerin en büyüğü diyorum. Daha ne diyeyim? Beni dinlemiyorlar <laughs> yani. Beni dinlemiyorlar yani. Sizi niye dinlesinler? <laughs> Allah aşkına. Bir ikincisi, neden bunlar sizi dinlesin? Şey kafasında mısınız hala? Biz bunlara derdimizi anlatalım da AK Parti'ye oy vermesinler. Onların sizin anlattıklarınızla ilgilendiklerini mi düşünüyorsunuz? Veya siz anlattınız, onlar evet Levent'i dinledim, AK Parti'ye oy vermekten vazgeçtim. Yılmaz'ı dinledim, AK Parti'ye oy vermekten vazgeçtim dediklerini mi düşünüyorsunuz? Eğer böyle bir düşünceniz varsa yani yazık, gerçekten çok yazık. Ha derdimiz onlar da bizi dinlensin, takipçi sayımız yüklen, yük, yükselsin, dinlenme oranımız yükselsinse o ayrı tabii. O konuda bir şey diyemem. Ama onların sizi dinlemesinin bir hükmü yok. Çünkü onların sizi dinlemesi sizin açığınızı aramak için. Bu aralar işte B O P projesi, Erdoğan, Amerika, Trump, Putin bu muhabbetlerden bahsetmiş. Neyden gözaltına alındığını bilmiyoruz. Ama tek bildiğimiz şey işte Gecenin saat bir vaktinde bir kafede otururken polisler tarafından gözaltına alındı. Gözaltına alınıyorum diye mesaj atmış. Böyle şeyler. Yani burada şimdi Levent Gültekin'in sağ kesimden geliyor olması, Levent Gültekin'in işte siyasal İslamcıların içerisinden geliyor olması, ister istemez o sağ kesimde beni dinlesin diye tam böyle ortada durmaya çalışıyor olması, yani bir nevi ısırıyor ama yapıyor. Demek ki bu pek işe yaramadı. Bir gözaltı işlemi oldu. Umarım tutuklanma olmaz. En yakın zamanda aramıza döner. Ben gene şunu söylüyorum arkadaşlar. Türkiye'de gazetecilik diye bir şey yoktur. Türkiye'de gazeteciyim diyen sadece takipçi sayısından dolayı gazetecidir. İnsanlar takip ediyor, haber almak istiyor diye gazetecidir. Onun dışında Türkiye'de zaten Yılmaz Özdil'in kendisi de söylüyor gazetecilik yapmıyoruz diye. Yani yirmi dört sene ülkeye hükmetmiş olan bir partinin döneminde kalkıp sen gazetecilik yapamazsın. O kadar insanın yurt dışına çıkmasına sebep olmuş, o kadar gazetecinin cezaevine atılmasına, akademisyenin cezaevine atılmasına sebep olmuş bir dönemde sen gazetecilik yapamazsın. Yani ha burada <laughs> şöyle de bir durum var arkadaşlar. Nasıl muhalefetin içerisinde AK Partililer varsa, AK Parti'nin içerisinde de muhalifler varsa bunu böyle değerlendirin. Bugün size muhalif gelen gazeteci, bugün size ne bileyim işte solcu, Atatürkçü gelen gazeteci veya aşırı derecede koyu sağcı gelen gazeteci, bunların tamamı gücün karşısında eğilen insanlar. Tamam. Bugün mesela işte AK Parti'ye sallar, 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 sallar. Kulağına fısıldarlar. Yarın öbürsü gün gözaltı işlemi olabilir kanka. İki video, üç video övmeye başlar. Yani bakmışsın lan ne oluyor Allah Allah bu böyle değildi falan. Oysa ki durum bu. Yani çünkü Türkiye'de yaşıyorsun. Türkiye'de böyle olmak zorundasın. Ben mesela öyle değilim yani. Ben direkt açık. Ben Allah da diyorum, peygamber de diyorum, her şey diyorum. Gene gözaltına alıyorlar. <laughs> Çağırıyorlar beni ya. Allah, Allah dedik, niye çağırdınız ki şimdi? <laughs> Lan arkadaş ya. Gerçekten. Vallahi billahi ya. <laughs> Neyse tövbe tövbe. Fazla gülmeyelim, gözaltına alırlar.
S dört yüz hava savunması için Türkiye'nin çok önemli. Ancak bu meseleyi Erdoğan vaktiyle Türkiye'nin Amerika'yla ve ortağı olduğu F otuz beş projesinden çıkarılması pahasına inatlaştığı için, o süreci çok kötü yönettiği için bugün uzun süredir hava kuvvetlerine son on iki yıldır bir tek uçak katamadık. Şimdi gelinen noktada S dört yüzleri Rusya'ya geri vermek istiyor. Biz bunu nereden duyuyoruz? Bloomberg'den duyuyoruz. Çıkıp kendisi niye söyleyemiyor? Çünkü geçmişte çok büyük laflar etti.
Dedi ki bizim bu işten geri döneceğimizi söylüyorlar. Biz böyle bir ahlaksızlığın içinde olmayız dedi. Bu ahlaki olmaz dedi. Tükürdüğümü yalamam. Ben tükürdüğünü yalayan liderlerden değilim dedi. Şimdi tükürdüğünü yalamaya kalkıyor ama bunu açıkça söyleyemiyor. Biz bunu yurt dışındaki ajanslardan öğreniyoruz. Bu konuda Erdoğan bir kez daha hem kendisini hem Türkiye'yi mahcup etmiştir ve Türkiye'ye on yıl kaybettirmiştir. Hava savunmasında büyük bir zafiyet yaratmıştır. Şimdi bu zafiyetten geri dönmek için başka tavizler vermektedir. Ama sonuçta Türkiye başkentinin üzerine nereden geldiği belli olmayan İHA'ların uçabildiği bir zafiyetle karşı karşıya.
Evet, gazeteci Levent Gültekin'in neden gözaltına alındığı son dakika haberi olarak geçiyor. Diyor ki on yedi Aralık'ta yayınlanan YouTube videosundan dolayı arkadaşlar. Gain Medya bahis operasyonu, Türkiye'deki bahis bataklığı, dindar neslin madde batağına düşmesi, iktidar medyasında iç hesaplaşma, AK Parti'nin Türkiye'ye en büyük hediyesini, DEM Parti'den raporu ve yarattığı tartışmalar, C H P'nin zor sınavı ve anayasa tuzağı falan filan. Bu muhabbetlerden evet bu videonun içerisinde şeyden bahsetmişti. İşte dindar nesil madde batağına düştü. A K P iktidarının e, Türkiye'ye en büyük hediyesi falan. Hani dindar nesil yetiştireceğiz. Ya bunun AK Parti ile bir alakası yok. Bunun AK Parti ile ne alakası var kardeşim? Yani AK Parti mi diyor size için? Ne alakası var? Buradan ben Levent Gültekin'i kınıyorum. Allah aşkına. Adamlar yedi yirmi dört mücadele ediyorlar. Ne yapalım? Bunlar bağımlı olmuşlarsa, yedi yirmi dört içiyorlarsa, suç olduğu halde suç olduğunu bile bile yapıyorlarsa, ya ne yapalım? Buradan Levent Gültekin'i kınıyorum kesinlikle. AK Parti'ye laf ettirmem. AK Parti benim kırmızı çizgimdir. Bak karnımdan da sesler geliyor. Tamam mı kardeşim? Herkes haddini bilecek. Dindar nesil yetiştireceğiz dediler. Tamam. Elif, ba, ta, sa, cim, ha, hı, dal, zer, re, ze, sin, şın, sat, tat, fe, kaf, kef, lam, mim, nun, vav, he, lam, elif, ye. Ayın, kayın, fe, kaf, kef söylemiş miydim? Neyse. Sübhaneke, etteyyatü, şey, felak, nas, kulhü, Yasin, vel Kur'anil hakiminne keleminel mürselin, tebareke, amme. Tabi. Ketebe, keteba, kitabu, ketebet, ketebeta, ketebne, ketebte, ketebti, ma, ketebtim, ketebti, ketebti, ma, ketebtim, ne, ketebti, ketebna, ketebna. Ha? Yektübü, yektübani, yektübüne bak. Ben de dindar nesilim. Levent Gültekin. Ben kullanıyorum mu? Kullanmıyorum. E, A K P iktidarında büyüdüm. A K P iktidarında palazlandım. Ya demek ki AK Parti yetiştirebiliyor. Bak beni yetiştirmiş. Ya demek ki benden olmuş. E, bunun AK Parti ile bir alakası yok ki. Bunun sebebi şu. Bu sektör, bu camia arkadaşlar, bu bataklığa uygun bir camia.
Bu bataklığa uygun bir camia. Yani ondan dolayı o Şamil Tayyarların falan işte böyle bir kişi daha var onu da almak lazım falan filan. Ona niye operasyon yapılmadı deniyor ya. Şamil Tayyar bir kişi diyerek kaç kişiyi işaret ediyor hiç düşündünüz mü? Neler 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 neler. Onun için bunun AK Parti ile bir alakası yok. Bu bizim böyle kolaya kaçmamız. Ben kullanmıyorum. Benim etrafımdaki insanlar kullanıyor. Arkadaşlarımdan uzaktayım. Kimsem yok. Kimseyle muhatap olmuyorum. Gördüklerinde selamun aleyküm aleyküm hello. Yan yana bile gelmemeye çalışıyorum. Niye? Bundan dolayı. Bundan dolayı. Yani. E şimdi ben kendimi koruyabiliyorum elhamdülillah. Dikkat ediyorum. Yanımdaki insanları bile seçiyorum. Bak yanımdaki insanları bile seçiyorum. Şimdi ben bunu yapabiliyorum. Onlar niye yapamıyor? Bunu bana AK Parti mi emretti? Yok. Ben insanım, sağlığıma dikkat ediyorum. Bunun zararlı olduğunu biliyorum. Suç olduğunu biliyorum. E yani burada AK Parti'yi suçlayamazsın. Seni kınıyorum. Yani. Onun için arkadaşlar buna dikkat edin yani. Yani her şeyde AK Parti'yi suçlayamayız. Ben de Levent Gültekin'in şeyine döndüm. Tamam kızalım, her şey ya kötü yaptığına kötü diyelim de yani beş yüz bin konut yapmış. Ben de şimdi bunu dedim ya, ertesi gün beni de alırlar. <laughs> Tam üstüne gelir ha. <laughs> Lan arkadaş ya gerçekten. Yani onun için hani bu konuda AK Parti'ye kızamayız. Yani AK Parti'ye kızamayız kardeşim. Yani adamlar tertemiz, pürüpak çalışıyorlar, işlerini de yapıyorlar. yedi yirmi dört bak ezanlarımız okunuyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. E, e, abdest alın, namaz kılın. Allah'a şükredin. Tarikatlarımız var, şeyhlerimiz var. yedi yirmi dört yasaklı madde kullanan, suça bulaşmış, hayatı bitmiş olan bu çocukları kurtarıyorlar. Yani daha ne yapsınlar? Anatemimiz, amatem miydi? Neydi la? Amatem miydi? Onlarımız var mesela. Sağımız solumuz dolu, her şey var. Baba sen gidip bu bataklığa bulaşıyorsan. Bir ikincisi burada ailelerin suçu yok mu? Ailelerin de suçu var. Çocuğuna sahip çıkacaksın. Pırtlatıyor, pırtlatıyor, sokağa atıyor. Sen bu çocuğu sokak yetiştirirse bu çocuktan ne olmasını bekliyorsun? Hafız mı olacak? Sana Kur'an mı okuyacak? He? Anne anne sokakta Kur'an öğrendim anne, dinle beni anne. Oku oğlum oku. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim, maliki yevmiddin, iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, ihdinas sıratal mustakim.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Aferin aferin, kim öğretti? Sokaktaki torbacı abi öğretti. O mu olacak yani? Ne olmasını bekliyor? Yani çocuğuna sahip çıkacaksın. Çocuğu sokak yetiştirmeyecek. Sen yetiştireceksin. Kesinlikle kınıyorum Levent Gültekin. Doğru bulmuyorum. Ya ciddi ciddi konuştuktan sonra niye gülme geliyor bana ya? Tövbe tövbe ya. <laughs> Allah Allah. <laughs> Şeytan sağdan soldan dürtüyor. Tövbe tövbe estağfurullah.
Sayın Erdoğan'ın tabiriyle nereden nereye? Tayyip Bey ne yapıyor? Saraçhane'de kendisine tepki gösteren yüz doksan gencecik çocuğumuza bayramı cezaevinde geçirtiyor. Saraydan bizi izleyenler varsa belki onlara da bir vicdani basınç olur. Yıl yetmiş dokuz. Antalya Serik'te vatandaşın biri kahvehanede Başbakan Süleyman Demirel'e sövüp saymış. Demirel başbakan olduğu için savcı resen soruşturma başlatmış. Vatandaş sözünü geri almayınca tutuklanmış. Yaşar Topçu benim de hemşerim Sayın Bakanımız. Demirel'in avukatı rutin sabah görüşmesine gider. Ne var ne yok Yaşar. Yaramaz bir şey yok ama bilginiz olsun. Antalya'da bir vatandaş size galis küfür ettiği için hakim onu tutuklamış siz başbakan olduğu için der. Ve vatandaş tutuklamışlar, mahkeme şikayetçi misiniz diye soruyor der. Demirel şöyle der. Biri o dönemin başbakanı, şimdiki de cumhurbaşkanı. Farkı görelim diye bunu anlatıyorum. Demirel der ki başbakana hakaret etti diye vatandaş tutuklanır mı yahu? Yaptığımız uygulamalarla kim bilir adamı nasıl bunalttık ki bize galis küfürler etmiş. Hemen git o vatandaş hapisten çıkar gel, sevaba girersin. Süleyman Demirel. Ve Yaşar abi hakikaten gider, hakime müracaat eder, mahkemeye müdafi mi diyorsunuz? Hukukçular bilir, girer. Demirel adına beraatini ister. Demirel'e küfür etmiş adamın Demirel'in avukatı beraatini istiyor. Tayyip Bey ne yapıyor? Saraçhane'de kendisine tepki gösteren yüz doksan gencecik çocuğumuza bayramı cezaevinde geçirtiyor. O da siyasetçi, bu da siyasetçi. Bunlar kabul edilemez arkadaşlar.